Cemil Meriç diyor ya, dergiler hür tefekkürün kaleleridir diye. Bizim Güneysu o kadar değildi ama gönül tepelerinde, sanat tepelerinde yanan bir çoban ateşiydi. Geliyorduk, orada kendimiz ısınıyorduk. Yüzümüz, gözümüz, gönlümüz aydınlanıyordu ve gün boyu yani hep dergiyi düşünüyorduk. Ne yapacağız, nasıl çıkaracağız, bir de Osmaniye imkanlarında çıkarıyoruz. Yani seksen beş yıllı düşün, harfler ilk çıkardığımızda tek tek diziliyordu. Tersten, ters diziliyor tabii doğru basmak için. Tersten tasih yapmayı öğrendim oradan. Ters dizilmiş, tasih yapıyorum. Şu harfi çıkar, onun yerine şunu koy filan. Yani gecemiz gündüzümüz onunla ilgiliydi. Sonra offset baskı geldi. Offset baskıya geçtik. Bir yerel dergiydik ama Türkiye çapında, hatta Türk dünyası çapında ses getiriyorduk. Bahtiyar Vahapzade yazıyordu. Diğer Türk dünyasından Oroz Yağmur yazıyordu bizde. Ve bin beş yüz tirajımız vardı dergimizin. Böyle bir gayret içerisinde olduk. Yani yıllarımız sanat ve edebiyat işinde biz dergimizin hamurunu yoğururken dergimiz de bizi yoğurdu ve yetişmiş olduk böylece.